Darararara. Aa baba, senin elin kanar mı?
Bak yine bu salaklaştı ya.
Baba, Word puanlar geçiyor. Word'lara bak, atlıyorlar, zıplıyorlar. Bak bak bak.
He oğlum he, geçer geçer he he.
Baba baksana, bir dön arkanı baba.
He geçi geçi salak Allah'ın salağı he.
Aa, zıplıyorlar hepsi baba, kocaman hepsi.
Geçer o geçer.
Kocamanlardı baba.
Yine işe geç kalıyorum ya. Allah kahretsin, huysuz şişko karı yine benden önce işe gitmiş. Ulan Özlem, yok musun sen?
Oh Özlem arabayla gitsin, biz burada ıslanalım.
Ulan eğer bu ay sonunda da Özlem'in tıraşlarını geçemezsem beni kesin işten kovarlar vallahi. Aşkım, sana Word puanlarımızda Özlem Seler'in kitabını aldım. Çok beğeneceksin.
Ay! O kimdi ya?
Olağanüstü şeylere alışmanın zamanı geldi. Şimdi bankacılıkta sınırların kalktığı yepyeni bir dönem başladı. Yeni Yapı Kredi.